Evet arkadaşlar, merhabalar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyi arkadaşlarım. Şöyle hısımım da hısımım. Kestane pişir.
Duvarın dibine oturdum arkadaşlar. Kestane yiyeceğim.
Şöyle kestane pişiriyor hısımım da dünürüm. Biz hısım derik arkadaşlar. Bazı yerlerde dünür diyorlar. Yani hısımım da hısımım. Bu da dünürümün annesi arkadaşlar.
Böyle. Mesule'nin babaannesi olur.
Ee, baya doksan tane var mı?
seksen, seksen bir mi dedi? seksen var mısın? seksen yaş.
Aha. Ben o kadar yoğundu.
seksen yaş. Yok mu?
seksen yaşında var mısın seksen yaşında?
Hı.
Var var.
Bu da hastaydı arkadaşlar.
Varım varım.
Bir, bir hafta hastanede kaldı yazık. Ee, oradan çıktı.
He.
Şimdi burada oğlunun evinde oturuyor. Beraber oturuyor. Sohbet ediyor.
He, konuşuyorlar arkadaşlar.
Yani dede evde yatıyormuş.
O azıcık yaşlı.
O biraz yaşlı. Bu bizi görmeye gelmiş. Sağ olsun. Allah razı olsun. Bu da gelip gidiyor böyle. Evleri yakın.
Ee, şöyle kestanemizde.
Onu Aliye iyi pişiriyor ya.
Şöyle bir kırayım bakalım. Ah, şansından kuruyor mu? Şansım olsaydı anam oğlan doğururdu.
Ne? Boş mu?
Çürük.
Ya, olabilir.
Ben aslında çiğ yemeği daha çok severim arkadaşlar. O yüzden bir tane. Bak bu iyi çıktı.
Yeter yeter. Yeter şimdi.
Yetmez ya.
Mesela bunun şuralarını kesiyor. Buralarını mı?
Hı hı. Şu şöyle.
Buralarını mı?
Ben kesmiyorum, şöyle koyuyorum.
Kesiyor.
Çekme.
Çekme diyorsa çekme diyorsun.
Dünürüm de. <laughs> O utanıyor.
<laughs> Ya ben sevmiyorum böyle şeyleri.
Neyi sevmeyeceğim? Açtıracak öyle.
Mesela bak annen de kesmeden koyuyor bunları. Sen kesiyorsun.
Biraz hayır patlar.
Hangisi doğru?
Böyle kesmeyince patlıyor.
Patlıyor, dağılır ki.
Dağılır şimdi birazdan görürsün.
Kesmezdi patlamaması için mi?
Hı hı.
Evet.
Hava alıyor pişerken ondan.
Ee,
E ben kaç yaşında?
seksen iki.
seksen iki mi?
seksen iki seksen üç var.
Yok seksen.
<clears throat>
seksen en fazla seksen bir.
Neyse. He, diyorum da seksende varım diyor.
Var var. Dedem seksen altı yaşında, seksen yedi.
Öbür tarafta babaanne, anneanne. Anneannemin annesi doksan yedi.
doksan.
doksan sekiz.
doksan yedi.
Abartma kız, o kadar yoktu.
doksan altı doksan yedi yaşında.
doksan beş doksan altı vardır belki.
Maşallah. Na, vallahi Ege'nin kadınları çok iyi yaşıyor, insanları.
Tabii.
Çalıştığından mı?
Çalışılabilir genelde kendileri yetiştirip yediğinden dolayı.
Ha.
biraz da havasından.
Hı hı.
Ondan mı ki?
Havasından.
Doğru.
Yapma.
Ege'nin havası başka ya.
E ben oyalayayım ben ismini.
Ne yapacaksın? Gidecek mi?
E ben bu kalırım da.
Gidecek mi?
Aman otur bakalım, değil, sohbet edelim, ikimiz konuşalım bir.
Oraya gitmeyen kalan ben.
Gitme gari, otur burada.
Oraya gitmeyen kalan.
Otur ya. İkimiz oturalım konuşalım diye gideceğim.
Ben bakırlar, uyuyor,
He, uyudu durmadı ama teyzesi buna hediye aldı. Giydirdi, uyudu.
Sobanın sıcağı geldi.
He. Mesule, Mesule, Mesule.
Hı.
Sen burada kal bir ay.
Hı hı.
Niye? Kalsın mı durdu?
Allah benim için fark etmez hiç.
Mesule kal bir ay kal.
Nefes benim düğünüm kadar kal gari, sonra temiz gidersin.
He.
Hmm, gari.
Üç ay burada kal istersen düğüne kadar. Vallahi bak sana izin.
Çocuğu elim kız.
Şşş.
Çocuğu elim.
Bak çocuğu elle mi diyor?
Bak ebemi görüyor musun? Çocuğu elleme uyandırma diyor.
He.
Yedi, yedi tane büyütünce normal yani. <laughs>
Ha.
Salak.
Ha?
Salak diyor bak sana.
Ne uyanacak mı?
Hı?
Uyanacak mı?
Önceki
İyi, kımıldamamış babaanne.
Hı?
Kımıldadığı falan yok. Saçmaladın falan sen de iyice.
Düğünde öyleydi mesela. Seni bir hafta on gün önceden göndereyim.
Evet.
Vallahi
Tamam.
Caner gelsin.
biz biz düğüne bir iki gün kala geliriz de seni önceden göndereyim. Şimdi seni ben buraya getirsem ben geri dönmek zorunda kalacağım. En iyisi mi Caner gelsin.
Seni alsın yersin. O zamana biraz daha
Olmazsa bir saat gelse saatten gelirim.
ha, o gelirse ondan gelirsin kızım.
Ama Serhat sana tek geliyor mu da?
Ya, alabilirse izinli.
Alabilir, alırım dedi, verirler dedi, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bakarız yani. Duruma bak. O gelirse ondan, gelmezse canıyla yeriz.
Ay.
He.
Yol canım.
Yani biraz burada kalmaz.
Ya şey etmezse Serhat oradan izini buraya iner.
Ya işte o güne bir gelelim de nasıl olacak?
He.
Yarına bir saat sonraya garantimiz yok.
Tabii canım yok.
Kafamdaki öyle, eğer Serhat gelemezse bunu on gün önceden göndereceğim düğünden. Hem biraz uzun kalmış olur memleketinde, evinde.
Tabii.
Tanıyor.
Utanmaz yani. Dünürüm de dünürüm. Ha, kestane. Ceviz sizin değil mi şey?
Hı hı. Bizim incirdi bizim, kestane bizim.
Ha, şöyle incirimiz. Kestanede çıkan buharları görüyor musunuz arkadaşlar bak. Ha, ceviz bunların, kestane bunların, incir bunların. Ha.
Ne?
Ha.
Hayır, incirler baba yazın dünya gitti.
Oo. Allah pişirdiler. Yiyeceğiz bakalım arkadaşlar.
Bayrağa mı bakayım? He?
Kızım. Necla Hira. Kızım. Anam.
Bayrağıma bakıyor benim. Bayrağıma.
Anam.
Şapkamdaki bayraktan bilir beni.
Anam.
Ne? Ne kızım?
Ula al gelsin şu kesin yorumlar de akşam olmuş yemek yiyeceği zaman.
Ne kızım? Ha, al iyice bir bak. Ha? Ne? Ha?
Sen otur lan, sen nereye gidiyorsun?
Geldim ben.
Al gelir ulan bu sırk şu vaka senem ne olacak?
Eve otur eve.
<laughs> Kız anam kız maşallah.
<laughs> Eve bugün yüz kalktın, otuz, üç yüz oturttuk seni.
Hayır hayır. Ben alan gelen diyor o kadar insan vaka senem düştü.
Ne kızım?
Kızım. Anam kurban olayım.
Ha?
Hani bayrak?
Bak bayrağa bakıyor.
Allah alacak onu.
Ne kızım?
Alamadın mı kızım? Anam benim tombul kızım. Kibar kızım.
Ha? Bak dede orada dede, bak dede, dede. Ali dedim orada bak, görüyor musun bak?
He.
Gördün mü?
Nerede o?
He?
Nerede?
Bak.
Küçüğe. Kocaman olacak küçüğe.
Ne kızım?
He.
Ne yana? <laughs>
Küçükle.
Değil mi oğlum? Kaldın mı?
He. He.
U, u.
Hadi babaya git be haydi.
U, u.
Gel, gel, gel.
U, u.
Hadi babaya bir git kızım.
Geçeyim.
Hadi babaya bir git.
Bunlara tam hindi aşklarına adam yemek yiyeceğiz ama ondan sonra yemek mi yiyebilir insanlar artık? Biz akşam akşam
Ee?
E kızım.
geçiyor insanlar.
E.
Ali abinin bak en kaliteli inciri buymuş.
He.
Tamam mı? Göster şöyle kendine ayırmış.
Gösterdim ya. İyi incirleri, kestanesi iyi.
Gücü İyi incir diyor, renginden belli olur diyor.
Allah Allah.
Tabii.
Hadi siz oturun ben anamına.
Siyaha çalan incir diyor. Al, al.
Ama bimlerden ne var da simsiyah.
Ulan işte onlar çürük. Biz onu ballı veriyoruz
Allah.
Ha.
onlara. İncir düzgün olan incirin rengi budur.
Gel Hakan oturun gel.
Oturun abi.
Oturun, ben çekmeyin.
Oturun oturun.
Çekilmek istemiyorum.
Beni çekin.
İyi çekecek, çekecek.
<laughs>
Bu artık çok geç kaldım.
Yazar dungurur.
Allah ben çekmeyin ha.
Benim kızım Hira.
İncir ağası çekilir mi oğlum?
He.
Ebe yemez mi?
He? Niye yemeği ne?
Hayır Mesut onu otur sen de bir avuç veriver babaanneme.
Otur da yiyor.
Hadi.
Ben işlem bulma.
Ha.
Dişleri şey diyormuş.
İşte. Bak.
Ağzım suya.
Otur otur.
Ya öyle diyorum.
Ama her gün hazır siz kendiniz olun hep.
Elbiseler öyle.
Gel Caner.
İni. İni ulan.
Gel Caner gel.
Gel gel.
Canım oturuyor madem sen de.
Otur abi otur. Gel gel.
Baba sen de oturuver.
Ben yiyeceğim.
O bir iki olur ulan.
Alayım ben. Çekim tabi.
Ne çekim bittikten sonra mı yiyeceğim?
Hı?
<laughs> Çekim bittikten sonra mı yiyeceğim?
O vallahi yemesin otursun orada. O zaten korkuyor.
Hadi Mesut sen ne bekliyorsun?
Caner sen nerede yiyorsun?
Gelin gelin yenge.
Hadi.
Gel gel gel.
Evet arkadaşlar.
İyi bakayım Ahmet hadi yiyeyim tepsinden.
İncirimiz.
Mesut senin için sağladık bunları ben. Poşet içini kattık vurmasına.
Ha.
Otur.
Ya, incir kendi şişinden belli olurmuş. İyi oldu arkadaşlar renginden. Yiyin yiyin.
Bak nasıl biliyor musun? Senin kızarttıkların bir tarafı sert oluyor. Niye?
Biz çok mu yakıyor ki?
Biz çok yakıyordundan herhalde.
Siz çok yakıyor kesin.
Siz mi? Sen yapıyorsun, ben değil.
Annem koyuyor zaman üstüne öyle kalıyor.
Unutuyor gidiyor.
Siz çabuk çevirmiyorsunuz. Bak bunun iki tarafı da aynı bak.
He vallahi nasıl bak biz bir tarafı yakıyor.
Siz yaktınız bu taraf sert olur kayıyor.
Kuru.
Ama bak. Görüyor musun?
Ye ha ye. Giderken de cebine doldur. <laughs> Yollarda ye.
Dedim ki o zaman ya kaçıyor bu da yolda Giderken. Onlara yakın İstanbul'dan geliyor.
Bak.
Ulan yok ya bunları çekme, az sonra çek.
Kar atıyor bak. E, sinirinden hava var ya. Hem güneşli hem yavaş yavaş kar atıyor, görüyor musun?
La az sonra çek, az sonra bak. Şimdi gari şimdi gelecek fırt arkadan geliyor bir de. Sabah çekimde evet.
Görüyor musun?
Onu yapacak bir şey yok. Az sonra bak. yirmi beş tarafından tuttu komple. Az sonra şimdi değil.
<coughs> Hele iyi soğuk oldu.
Bak kar sana gelecek. Bunlar güzel oluyor.
Hava güneşli ama çok soğuk arkadaşlar. Kar atıyor böyle hava. Tek tek kar atıyor sinirinden. Epeydir yağmıyormuş buraya.
Az daha böyle çekim yapma şimdi arayamaz. Ne yemek kokusu.
Burası da buğday tarlası. Bizim dünür ekmiş burayı. Aydın Ovacık'ta kar yağıyor arkadaşlar. Epeydir yağmıyormuş. Hele bugün hava çok soğuktu. Demek ki kar soğuyormuş böyle. Bir o taraftan bir bu taraftan. Burada da yemek pişiyor arkadaşlar. Bakalım şöyle tavuk haşlanıyor. Meşe odunu kullanıyorlar arkadaşlar.
Burası da böyle bir iklime sahip arkadaşlar. Hava çok soğuk, gerçekten soğuk. O e, siniriyle şeyle kar taneleri. Belki ekranda görünmüyor ama kar yağıyor.
Abo ortalanayım soğumuş ana. Ne örüyorsun Mesuleyim? Ee, iyi. Hazırla bakalım yavrum, hazırla. Hazırla da gidelim. Abo nasıl soğuk.
Hadi siz dışarıya gidin ben geliyorum.
Olsun değil mi? Azıcık durayım. <laughs> Mesule de durdu, biz de duruyor. <laughs> Allah Mesule, Mesule. <laughs> Mesule yemek hazırlıyor da ona şey diyor. Ha, ben de videoyu tamamlayacağım. Şöyle pilav yapmışlar. Tavuk. Arkadaşlar. Ondan sonra kuru fasulye var. Pakla var yani. Aa pakla direkt.
Oğlum hadi de şu ablan gel hadi. Ablan gel hadi kar yağışmamış. Bak bak. Kafamı asıl kaç saat arıyorum ben size.
Şöyle fasulyemiz var.
Ne diyorsun ya hayvanın başında ya? Lan İngilizce bekçi hadi.
Sinirli. Sinirlendi Ali abim.
Baba sakin ol baba.
Oğlum sinirlendiriyorlar ya.
Sakin ol.
Amına kodum iki inek var lan bir tam saman atın.
Serhat'ı.
Rus mu?
Ha. Serhat sever.
Hadi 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 hadi.
Ey.
Hadi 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 diye.
Gideceğiz, gideceğiz.
Alacak değilim seni hayatta da.
Kalacak değil, gidecek.
Hadi hadi hadi.
Ana
Ey aslanım. O şunun boyunu bosunu seveyim ya mesela.
sana diyor Serhan. Sen ben telefonum şarjında yok.
Bana ne?
Bana bacı.
Hı?
Bana ne? Ne yapayım diyorsun?
Ama.
Azıcık su koysaydım onun üzerine.
Su mu?
Hmm. Ama ben de telefonu çekip duruyorum. Ben de Serhat var zannediyorum da. Gördün mü kafayı işte.
Hı, Ben işte hiçbir şey yapamıyorum.
<laughs> He, şöyle kuru fasulye, kuru pakla. <laughs> Eski usula gideyim. İşte pilavımız koymuş. Allah ne verdiyse arkadaşlar, yağlı yağın, turşu, çorba. Ondan sonra onlardan koyacak. Hazırlıyorlar. Bir yandan da bir yandan da abo soğuk. Gel, gel kedi. Gel, oturalım ikimiz. Hava soğuk arkadaşlar, nasıl esiyor?
Hani ben böyle gideceğim.
Esbaplar. Git ya, ben de böyle gideceğim.
Rahat oluyor yani.
He. Şöyle esiyor arkadaşlar. Burada pek soğuk vallahi. Nasıl soğuk, nasıl?
Evet arkadaşlar. Durum vaziyet böyle memlekette. Karın kalınlığı aşağı yukarı otuz kırk santim arkadaşlar. Biz e, Aydın yolculuğumuzu kısa kesmek zorunda kaldık. Hava şartlarından dolayı.
He.
O tarafta bir şey yok ama Konya, Konya'dan bu tarafa, Aksaray tarafı hem fırtına hem kar yağışı. Dün zaten herkes uyardı. Yola çıkacaklar, tedbirli olsun, haber olsun, durum böyle böyle diye anonslar geçildi. Biz Aydın ziyaretimizi kısa kesmek zorunda kaldık. Dün akşam saat yedi gibi e, Nazilli'den çıktık. Gece üçte evimize geldik arkadaşlar. Yani ne bileyim e, hava şartlarından dolayı istediğimiz gibi bir şey olmadı ama bir buçuk günde olsa, iki günde olsa orada gelinimizi götürdük Mesule'mi. Ailesini gördü. Biz hısımlarımızı, dünürlerimizi gördük. Yani hava şartlarından dolayı kısa kesmek zorunda kaldık. İyi ki de gelmişiz. Ya değilse biz yolun ortasında Konya'da kalırdık.
Kalırdık orada. Allah kalırdık.
Onun için arkadaşlar beşinci ayda ablasının düğünü var. üç ay sonra tekrar göndereceğim. Gideceğiz daha doğrusu. Mesule'yi biraz önden göndereceğim. on gün kadar bunun acısını çıkarsın. Onu önden göndereceğim.
Tabii.
Bu olmadı. Abi görmüş oldu. İki gece kaldı orada.
Tabii. Şimdi de gitsin.
Onun için ziyaretimiz kısa kaldı arkadaşlar.
Onu da getireyim de.
Göreceğim arkadaşlar. Araba ilin. Allah etmesin.
Araba emanet idi, kaynımın idi. Şoför emanet, onun da ailesi evi var. Çoluğu çocuğu var.
He.
Gönül isterdi uzun kalmayı ama şartlar, durumlar böyle. Memleketimize de geldik, durum vaziyeti böyle. Buraları bir temizledim. Sağa solu bir temizledim arkadaşlar. Bayağı bir kar yağıyor, yağmış. Ee, fırtınayla beraber tekrar e, temizlediğim yerler batıyor.
Daha duracaktık arkadaşlar. Aslında biz bugün çıkacaktık. O da diyor işte bir de araba kendim değil. Allah etmesin şuradan bir kaza olsa. Ondan sonra televizyonlarda görüyor tırlar çıkmıyor, arabalar çıkmıyor. Gelir şuradan biri vurur çocuğun arabasına. Emanet olunca arkadaşlar aman dedik dur. Çok da dursan gidilecek dedik. Az da dursan gidilecek arkadaşlar. O yüzden akşamına aniden bir toparlandık. Vallahi yağlı yemiş, yağlı yiyecek. Hemen kalktık arkadaşlar. Ekmeğimizi yedik, kalktık. Yola düştük. Ya dese vallahi böyle kalırdık. Bir ay biz orada kalırdık.
Çıktığımızda dün gece, e, dün akşam saat yedide çıktık. Aydın, Afyon, Denizli.
Ee,
Buralarda bir şey yoktu ama Konya tarafına gelince fırtınayla beraber kar yağışı başladı arkadaşlar.
nasıl atıyor? Yine iyi geldi vallahi bak.
Yani bir de şey yapamıyorum tabii, çoluk çocuk var, e, hız limiti var, şey var. Onun için ideal süratimizle geldik, anca geldik.
Ee,
İyi ki gelmiştik yani. Ya değilse biz Konya tarafından ma- mahsur kalırdık. Onun için ziyaretimiz böyle kısa da olsa bir gerçekleşti.
değil mi? Vallahi daha akşam halası geleceği de oturacaktık işte. Ama olmadı. Hava şartları el vermedi. Rümeysa telefon açtı arkadaşlar. Baba burada ilan oluyor. Yarın hava şartları kötü olacak. Kimse evinde çıkmasın. Şeyimizi alın deyin dedi. Biz de dedik o telefon açıldık arkadaşlar. Bize bir şey düştü. Telaş düştü. Vereceğim.
Sağlık olsun, hiç kimseye zarar ziyan olmadan döndük. Artık dediğim gibi beşinci ayda düğünleri var. Tek Mesule'yi on beş yirmi gün önce göndereceğim.
Evet, bir ay önce gitsin ne yapayım.
Akşam konuştum. Giden kızım giderim baba dedi. Onu o şekilde biz de düğün zamanı varacağız.
Evet.
Yani böyle bir ziyaretimiz gerçekleşti çok şükür. Evimize geldik. Geri şeyimize döndük.
Ne bir hava iyi olsa biliyor musun? Yine bir gün daha dururdu da.
Ha, hava iyi olsa yine bir iki gün falan kalacaktık. Hava şartları böyle olunca mecburen döndük arkadaşlar.
Evet.
Dediğim gibi otuz kırk santim kar var.
Dur orada kal. Var var. Bayağı var. Şuralara bak hele bir. Nasıl iyi.
Ha, bu, böyle bir video çektik arkadaşlar.
Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, trafiğe çıkacaklar, trafiktekiler bir yere gidecekler. Dikkat etsinler arkadaşlar hava şartlarına. Baksınlar, öğrensinler, ona göre yola çıksınlar.
Buradan bir kömür getir de. Şuna bak hele arkadaşlar, şöyle nasıl geleceğim, haydi Allah etmesin.
Buradan yola çıkacaklara hayırlı yolculuklar, kazasız belasız diyelim.
Allah'a. Şuna bak hele.
Diğer videolarımızda inşallah görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun arkadaşlar.